Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. üç Haziran Perşembe Ankara yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da sekiz koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız, bir altılı ganyanımız var. O da üçüncü koşuna itibaren start alacak. Ben sizlere hem birinci dörtlü ganyan, yedi plase, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için de elimden gelen bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tabii ki kendim de deneyeceğim sevgili dostlar. Evet, yorumlara geçmeden önce e, son ayımızı, Mayıs ayımızı iyi bir şekilde kapatalım dedik ve de e, yanılmayarak Bursa koşularını tutturduk. Bayağı e, tutturan arkadaşlarımız, e, altılıyı, beşliği, dörtlüyü, misli bulan arkadaşlarımız oldu. Sonra yeni aya başlangıç yapalım dedik. Çünkü bunu neden e, bugün yapıyorum sevgili dostlar? Çünkü yarışları önceden yorum yaparak verdiğim için e, o yüzden e, öteki yorumlarda bahsetmedim. E, şimdi bahsetme gereği duydum. E, Adana programımız vardı. Bir Haziran'da iyi başlangıç yapalım dedik. Ankara programımız vardı. Maalesef Ankara programı birazcık e, sürprizlerle geçti. Son ayakta on iki nolu çivici, yani beş altı hatta vermedik. E, çim ağır diye vermedim ama gerçekten kalitesini ön plana çıkartıp kazanmasını da bildi. E, sonra Adana koşularımız vardı. dokuz koşu bir programımız vardı. Yani dokuzda sekiz yaptık. Yani ilk altılıyı ikinci koşuda dört safkanın arasında kaybettik maalesef sevgili dostlar. Yani iki bin küsür lira, öyle yanlış hatırlamıyorsam iki bin mi bin mi öyle bir şey verdi ee, sevgili dostlar. Ee, inşallah orada yani dört atı da bulan e, yazan arkadaşlarımız varmış. E, bulan arkadaşlar da var. İkinci altılıyı zaten verdiğimiz şablon tuttu. E, neredeyse yani e, bütün safkanları kafada verdik sevgili dostlar. Hatta e, ikinci altılı ganyanımızın dördüncü ay sekiz nolu piyanisti önerdik. yedi küsür ganyanla geldi zaten. Kafada önerdiğim bir safkandı. Bankomuz oldu. İki atla geçtiğimiz yer oldu. Gerçekten yani yanılmadık. Ee, ilk ayımıza da güzel bir başlangıç yaptık. Orada da hem altılı hem beşli, beşli, dörtlü benim kafada verdiğim dört atı da tek tek bırakarak misli bulup altılıyı neredeyse on misli bulmuş oldular. Yani dörtlü ganyanı yani elli misli, otuz misli, yirmi misli bulanlar oldu. Altılıdan kat kat fazla para aldılar. Evet, yanıltmadığım için e, tüm yarış severleri çok mutluyum gerçekten. Analizlerimi e, saatler sürüyor. Yarışlarına mesela dört yarışa kadar geriye gidiyorum. Tekrar bakıyorum nasıl koşmuş, kimlerle koşmuş, kilo almış mı, takı değişiklikleri, jokey faktörleri nasıl, hangi jokeyle daha iyi koşuyor, yine aynı jokey mi deklare olmuş diye sizlerle paylaşıyorum. Ee, yanılmadığımız programlar da oluyor. İnşallah böyle devam edecek sevgili dostlar. Güzel e, başlangıçla E, yani güzel kapattık, güzel başladık. İnşallah böyle de devam eder. E, herkese bol şanslar diliyorum Ankara programımız için tekrardan. Akşama da İzmir var. İzmir'de sizlerle buluşturacağım sevgili dostlar. Evet, Ankara programımıza geçelim. Ee, evet, İstanbul programımız da var. Akşam Elazığ'da var. İstanbul'a çok cüzi bir şablon önerdim birinci koşuda. İnşallah tuttuğunuz safkanları da mutlaka ilave edin sevgili dostlar. Orada da herkese bol şanslar diliyorum. Bakalım nasıl bir sonuçta ayrılacağız inşallah. E, dilemiz, dilediğimiz gibi biter. Güzel bir sonuçta ayrılırız diyorum. Evet, Ankara'da birinci koşumuz on dört otuzda şartlı dört, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimle start alacak. Evet, şöyle gruba baktığım zaman gerçekten yarışlarını, son yarışlarını kazanan, üst üste yarış hayatlarına başlayıp iki kere üst üste kazanan çimde safkanlarımız da kumda olsun. Ee, güzel bir grup, yani e, zor bir grup. beş safkanın mücadelesi olacak. Ama ben burada bir safkanı çok çok ön tarafta tutuyorum. O da çıktı iki yarışında dişi olmasına rağmen ben bu grubu geçmesini bekliyorum. O da Forland diyeceğim ben. Mert Ali Solmaz da hem yaptığı koşusu, yani hem eşkal olarak, gidişat olarak gerçekten çok e, beğendiğim bir safkan. E, benim Forland benim yarın kuponumda birinci dörtlük ayarımızda banko olarak yer vereceğim safkan olacak sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuza geçtiğimiz zaman kısa vade altı, yedi plasemiz ve birinci üçlük ayarımızın başlangıç ayağı oluyor. dört ve Kore İngilizler iki bin iki yüz metre kumla start alacak. beş İngiliz atımızın mücadelesini izliyor. Evet, e, bakıldığı zaman Royal Avşar olsun, Domru olsun, Göğüs Keren, Victor Wallace, e, yani beş nolu safkanın sonlarda çok çok etkili geliyor. Burada yedili plase e, de e, yani hangi atı tek bırakacağımız gerçekten muamma bir koşu. Hepsi de birbirlerine yakın güçlere sahip safkanlar. E, kimi bırakırsanız onun üçüncü olma şansı da var, dördüncü olma şansı da var, sonuncu olma şansı da var. E, burada gerçekten ne bileyim birinci dörtlü ganyan için ben vereceğim. E, yani burada hepsinin geliri var ya. Valla ben beş nolu safkanımızdan buranın sürprizini gerçekleştirip Hişman Çizik'le e, deklare edilmiş. Göğüs Geren tamam, e, çok kuvvetli bir safkanımız. İyi bir safkanımız. Royal Avşar aynı şekilde. O da e, son gördüğü koşusu sekizinci bizi aldatmasın. Çok kaliteli bir safkanım. Domra zaten aynı şekilde.
Valla Victor Wallace yani beş ile ikinin ben e, bir iki adım öne çıkartıyorum sevgili dostlar. Roll Avşa büyük ihtimalle kafaya alabilir, arkasına Domra bir nolu Göğüs Geren yatar. Arkada beş nolu Safkan'ım sabırlı işmanla bekleyeceği iki nolu Victor Wallace aynı şekilde belki kaçabilir önlerde. Tam e, çözemedim, mesafe uzun. Rolantide gidecek, sonlarda etkili gelecek. Yani ben burada risk alacağım sevgili dostlar. beş ve iki nolu safkandan yana kullanacağım. Bu koşu için yedi plasa ve birinci üçlük ayında risk olarak beş ile ikiyi de bırakabiliriz. Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı handikap on dört. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çimle start alacak sevgili dostlar. Biliyorsunuz son koşusunda e, kazanma başarısı gösteren Ahmet Çelik'le de sizlere de banko olarak önermiştim. beş ganyan gibi bir e, ikramiyeyle geldi ve de bizi de yanıltmadı. İyi bir koşu gelmişti. İkramiyeyi de bulmuştuk o zaman da sevgili dostlar. Engin Bey'i de ben ilk şansı safkanım olarak yine kuponumda şans vereceğim. Burada bir tek çekindiğim safkan, o da kim? Ee, sevgili dostlar, Power Ritim olacak. Ee, ilk koşusunda Engin Bey'i geçti. Yani iki binde koşmuşlar. yedi Kasım iki binde koşmuşlardı ama e, Power Ritim de gerçekten iyi bir koşu çıkartmıştı. Sonra bir gerileme şeyine girdi. altmış bir günlük araya girdi. Etkili koşabilir. Sonra King Falcon çok çok etkili bir koşu çıkartacaktır. Adana pistinde, Ankara'da uzun mesafe koştu. Yine kısalan bu mesafe akınlı etkili gelebilir. Ben Engin Bey bir tık önde diyorum. Altılı ganyan için ilk şans safkanım ona vereceğim. Sonra iki nolu Power Rhythm mutlaka mutlaka deneyelim. Bir de sonradan da beş nolu safkanım King Falcon diyeceğim sevgili. Yani ben bu üç atı bir iki adım önde tutuyorum sevgili dostlar. yedi, iki ve beş nolu safkanlar e, altılı ganyanımızın ilk ayında şans vereceğim safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuza geçtiğim zaman beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çimle start alacaklar. Evet, burada Şeker Sultan, ben Ercan Çankaya ile etkili bir koşu gelecektir. Yaptığı son koşusunu iki bin dört yüz metre mesafede etkili bir koşu çıkarttı. Sonlarda geldi ama maalesef yetiştirememişti. E, biliyorsunuz kimin kazandığı Sümeran çok çok e, sürpriz bir imza atmıştı. Hatta sizlere de İzmir'de önerdiğim bir safkanda altılı ganyanımızın da ilk ayağında Atakan Cem'de çok dikkat edin diye otuz ganyan da gelmişti arkada. Fadik Şeker Sultan da sprintini attı ama yetiştirememişti. Şimdi e, Ben Şeker Sultan'dan şimdi grup da iyi. Ben çok çok etkili bir koşu gelecektir. İlk şansı ona vereceğim. Sonra Muhsin diyeceğim. Müslüm Çelik deklar edilmiş. Etkili bir koşu gelecektir. beş nolu Müs-, e, Muhsin'den de sevgili dostlar. Sonra Sivaslıoğlu diyeceğiz. Mücahit Müslüm Baylan'la altmış üç kilo ama ben bu kiloyu kaldıracağını düşünüyorum. Dikkat diyorum. Ters bir yarış gelebileceğini düşündüğüm bir safkanlardan biri. Ben bu üç safkanı ön planda tutuyorum arkadaşlar. iki, beş ve bir nolu safkanlar e, benim kuponumda yer vereceğim safkanlar. Tabii ki sizin de tuttuğunuz ön planda iyi koşu çıkartmasını beklediğiniz safkanlar varsa mutlaka değerlendirelim sevgili arkadaşlar ve dostlarım. Evet, beşinci koşu kısa vade sekiz Ankara Jandarma koşusu olacak. dört ve yukarı Araplar iki bin metre kumla start alacak. Evet, burada da şu gruba bakıldığında şöyle bir baktığımızda Baba Arif'in ön planda olduğu bir koşu olarak görüyorum. Tabii ki Megastar da ona keza Aşık Bey. Ben bu üç safkanı ayıramadım sevgili dostlar. İlk şansı Baba Arif, ikinci atım üç nolu Aşık Bey, iki nolu Megastar Aşık Bey'e de çok dikkat edelim. Ters bir yarış yapabilir. Ee, Ankara'da iki bini kazandı. Son koşu iki bin iki yüzde şartlı dördü. Harika bir koşu çıkarttı. Gökhan Kocakaya'yla da ben etkili bir koşu. Ee, bu grubun ilerleyen yaşına rağmen ben Aşık Bey'le çok çok etkili bir koşu bekliyorum sevgili dostlar. Yani dört, üç ve iki nolu safkanlar benim kuponumda yer vereceğim safkan. Şurada bir at daha var da Mehmet Akyavuz'da e, boyna <clears throat> tabela içerisinde bunu da yazalım arkadaşlar ya. Çelik Kalkan'ı da yazalım. Mehmet Akyavuz çünkü Ankara'da çok çok formda, iyi koşular çıkartıyor. İyi safkanları da biraz zaten safkanı da çok çok iyi tanıyor. Çelik Kalkan'ı da bir çarpı atalım. Yani bu üç safkanı önerecektim ama Çelik Kalkan'a da bir çarpı atmak doğru olacaktır sevgili dostlar. E, sıralamamızı tekrar edelim. dört, üç, iki ve Altınoğlu safkanlara şans verelim. Evet, altıncı koşu kısa vade dokuz, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çimle start alacak. altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada yarın kuponumda bank olarak bırakacağım. Çıktı en son koşusunda grup üçte mücadele bin altı yüz metre kimleri geçti? Buradaki bütün safkanlarla beraber koşup onları da geri planda bırakmasını bildi. Malkoçan'a geçildi. Akın Sözen'le zaten kaliteli bir safkandı. Grey Kurt o zaman da sürprize imza atacaktı. Önerdiğim de bir safkandı Malkoçoğlu'na beraber. E, ben burada Grey Kurt kafaya alıp sonuna kadar direnecek ve de bu koşu kazanmasını bekliyorum. Yarın kuponumda bir nolu Grey Kurt Ayhan Kurşun'la benim bankom olacak.
Evet, yedinci koşumuz bir maydan koşusu, üç yaş Araplar bin iki yüz metre çimle start alacak. dokuz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, bakıldığında çim yarışını ikincilikler, üçüncülüklere sahip olan safkanlarımız gerçekten e, birbirlerine denk koşular, bir, e, yani denk koşular derken denk safkanların bir araya geldiği bir koşu olacak ama ben burada yine banko olarak kuponumda yer vereceğim. Deniz Şövalyesi diyeceğim. Ahmet Çelik'le yaptığı ilk koşusunda bin iki yüz metre kumunda e, Ankara pistinde harika bir koşu sergileyerek e, pistten ikincilikle ayrıldı. Bu sefer Ahmet Çelik deklare edilmiş yarışa gidiyor. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Deniz Şövalyesi dört nolu safkanımız yarın benim ikinci bankom olarak sizlere önereceğim sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı. Handikap on altı, dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çimle start alacak. Evet, Kraliçe Elmas, e, Mehmet Salih Çelik'le e, ben de bu gruptan bir iki adım önde tutuyorum. İlk şansı ona vereceğim. Yani çok çok zor bir koşu. Yani tam bir kapamalık bir e, ayak olarak görüyorum. Fazlat e, kuponunda şans vereceğim. Sonra Sin, Sin'le de beraber koşu. Onda geçme başarısı gösterdi ama Sin'in de sonlarda biliyorsunuz önerdiğimiz bir safkan. Yeri geldi banko olarak attığımız safkan bizi de yanıltmaya kazanan bir safkanımızda Sin'i de göz ardı etmeyelim. E, ikinci şanslı safkanım dört nolu Sin. Sonradan beş nolu Jabel. iki nolu safkanın Mehmet Kaya'yla. Sonradan bir nolu safkanın Elohim. Grup uygun onun için mutlaka yazalım. Bir de yedi nolu Sesil Hanım diyeceğiz. Sevgili dostlar, kuponumuza yer vereceğimiz safkanlar olacak. Evet, sıralamamız altı, dört, beş, iki, bir, üç ve yedi nolu safkanlara, yani birden yediye kadar yazarsak rahat bir yarış seyrederiz. Altılı ganyanımızın son ayağı gerçekten kapalı. Bıra-, dışarıda bıraktığımız sekiz, dokuz, on nolu safkanlarımız da var ama ben e, sekiz nolu Olinda, e, Mücahit Bayır'la bomboş kiloyla o yaptığı harika koşuların ardından bir e, bocalama dönemine girdi. yirmi üç günlük tekrar bir araya girdi. Bakalım nasıl dönecek bin altı yüz metre çim. Yani kaliteli safkanların arasında biraz geri planda bıraktım. Yer vermedi. Hafocan aynı şekilde on nolu safkanımız. Yani birden yediye yazarsak e, daha da rahat bir yarış seyrederiz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Ee, Ankara şablonum buydu sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Verdiğimiz iki bankomuzun ayakları düz bassın. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım dileklerimi sunuyorum. Allah'a emanet. Hoşçakalın sevgili dostlar.